Çok değerli AK Parti ailesi. Bugün aday tanıtımlarımıza değerli Kenan Şahin Bey'le devam ediyoruz. Bugün de Allah nasip ederse son günümüz. Bugün aday adaylığı başvurularımız bugün tamamlanacak Allah'ın izniyle. Hepinize öncelikle Kenan Bey'in aday adaylığı tanıtımına hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Değerli hemşehrilerim, aday adaylığı başvuru süremiz yaklaşık bir haftadır devam ediyor. Bugün de inşallah nihai hali bulacak. Akşam inşallah tekrar bir basın açıklaması yaparak aday adaylarımızın sayısını net bir şekilde basınımıza inşallah duyuracağız. Bugün de aday adaylığını açıklayan değerli abimiz, yıllardır çok iyi tanıdığımız genel merkezde uzun yıllar Hüseyin Çelik Bey'in, Sayın Bakanımızın danışmanlığını yapan ve genel merkezde çok önemli görevlerde bulunan değerli abimiz Kenan Şahin'in açıklamasını yapıyoruz. Değerli abimizin aday adaylığının öncelikle partimize ve şehrimize hayırlar getirmesini diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bismillah her hayrın başıdır deyip biz de Besmele ile başlayalım. İnşallah güzel yolculuğa biz de katıldık. AK Parti'nin bundan önce hemen hemen Ankara, Kırşehir'deki bütün toplantılarına iştirak ettik. Ama bu ayrı bir heyecan. Burada bulunmak güzel bir duygu. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 1962 yılında ben Kırşehir'de doğdum. Çimeli Köyü'nde doğdum. Çimeli Köyü'nde ilkokulu okudum. Cacabey Ortaokulu'nda okudum. Daha sonra Kayseri Teknik Lisesi ve Ankara'da Gazi Üniversitesi'ni bitirdim. 10 yıla yakın gazetecilik yaptım. Değişik gazetelerde muhabirlik, parlamento muhabirliği, haber müdürlüğü gibi görevlerde bulundum. Ardından da 20 sene 6 bakanla birlikte çalıştım ve 6 bakanın basın müşavirliğini yaptım. Bizim gazetecilerden genellikle basın müşaviri olur. Ve en nihayetinde son 14 yılım Hüseyin Çelik'le beraber, Sayın Milli Eğitim Bakanımız, eski Milli Eğitim Bakanımız Hüseyin Çelik'le beraber geçti. Arkasından Hüseyin Çelik'le beraber genel merkezde çalıştık. Genel merkezde basın müşavirliği yaptık. Bu süre içerisinde tahmin ediyorum bir 10-15 kere Kırşehir'e gelmişimdir ki hemen hemen her seçimde, her seçimin öncesinde Kırşehir Teşkilatımız bizi çağırırdı. Hüseyin Çelik'in özellikle bizim aşiret köylerinde bir sempatisi vardı. O köylerde mutlaka biz bir toplantılar yapardık ve oralarda çok ciddi geri dönüşler aldık. Milli Eğitim Bakanlığı olduğum dönemde Kırşehir'in bütün yerel siyasetçileri, o dönemki yerel siyasetçiler, Milli Eğitim müdürlerimiz, bakanlıkta yaptıklarımızı bilirler. Kırşehir'in hemen hemen şu son 15 yılında yapılan bütün okullarında, üniversitesinde, her şeyinde emeğimiz var. Bizim müdürlerimiz veya politikacılarımız bizden 50 bin lira istediklerinde biz 200 bin lira çıkarırdık okullara. Veya işte 10 kadro istemişlerse biz 50 kadro çıkarırdık. 50 bilgisayar istemişse 200 bilgisayar çıkarırdık ki bunların sonucunu bugün görüyoruz. 10 sene sonra görüyoruz. Kırşehir son 10 yıldır eğitimde bütün ortak sınavlarda hangi sınav olursa olsun bir veya ikinci değilse 10. ilk 10'da yer almıştır her defasında. Bu eğitimde yapılan, o yıllarda yapılan yatırımların bir sonucu. Kırşehir'in insanı zekidir. Kırşehir'in gençleri, çocukları çok zekidir. Tabii bunda havasının, suyun, toprağının çok önemli özelliği var. Pekmezi de unutmamak lazım. Fakat bu zeki insanlar eğer iyi eğitilirse, güzel eğitilirse bu ülkeye faydalı insanlar olur. Ama eğitimsiz zeki insanlar gerçekten çok tehlikelidir. Biz Kırşehir'de bu gençlerimizi eğittik. İnşallah şu anda belki birkaç sene sonra bunun sonuçlarını daha iyi göreceğiz. Ankara'da bürokraside, siyasette, yargıda çok değerli Kırşehirli hemşehrilerimiz var. Hemen hemen birçok noktada valilerimiz var. Yine müsteşarlarımız var. Bunlar Kırşehir insanının ne kadar zeki olduğunu gösteriyor. Bu insanları eğitmek gerekiyordu. Bu eğitimde de biz çok büyük destek olduğumuzu, yani o her tuğlada bizim katkımız olduğunu düşünüyorum. 7 yıl Milli Eğitim Bakanlığı yaptığım süre içerisinde belki de en büyük bugün bunu yaptık diyebileceğimiz Ahi Evran Üniversitesi. Ahi Evran Üniversitesi'nin kurulması Kırşehir'de belki de son 40 yılın hayaliydi, rüyasıydı. Bu rüya benim basın müşaviri olduğum dönem gerçekleşti. Ve orada da üniversitenin kalkınmasına, gelişmesine her türlü katkıyı sağladık. İnşallah bundan sonra yolun bir başka tarafına geçtik. Bu yol da güzel bir yol. Allah nasip ederse bu yolda biz de varız. Ancak şimdi başkanımla konuştum. 20'ye yakın aday adayımız var. Bunların bir kısmı Ankara'dan başvurmuş. Bu 20'ye yakın biraz geçebilir. Adaylarımızın her birisi isimlerine baktığımızda birbirinden değerli insanlar. Yani keşke Kırşehir'in işte kontenjanı 20 olsa da 20'sini de aday yapabilsek ve Kırşehir'e faydası olsa ama sonuçta bunun ikisi yola devam edecek. Partimiz nasıl karar verir, nasıl süreç işler onların hepsini önümüzdeki günlerde göreceğiz.
7 Haziran'da önümüze bir sandık gelecek. Bu sandık demokrasinin şöleni, bayramı. Kırşehir her seferinde bu sandığı sonuna kadar doldurdu. AK Parti ile doldurdu. Hiçbir zaman ne Sayın Cumhurbaşkanımızı ne Sayın Başbakanımızı hüsrana uğratmadı. Her seferinde memnun etti. Ve bunun karşılığında da hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Sayın Başbakanımız her fırsatta Kırşehir'i yol ettiler. Kaçıncı defa geldiler bilmiyorum ama hemen hemen ilk teşekkür ziyaretlerini Kırşehir'e yaptılar. Kırşehir bunun karşılığını, bu ziyaretler boş ziyaretler değil. Her geldiğinde Kırşehir'in birkaç sorununu birden çözüp gittiler. Bunların hepsine Sayın Başkanımız ve yönetimimiz şahittir. İnşallah 7 Haziran'da da yine o sandığı en güzel şekilde dolduracağız. Biz aday oluruz olmayız çok önemli şeyler değil bunlar. Bu partide çok önemli şeyler değil. Bu partide önemli olan yarışın centilmence yürümesi ve şimdiye kadar yarış centilmence yürümüştür. Her aday birbirine saygılı bir şekilde yürümüştür. Sonuçta burada iki kişi kim kaldıysa buradaki kalabalık olsun bizler olsun onların arkasında olacağız. Onlarla beraber bu yola devam edeceğiz ve 7 Haziran akşamında yine davullar, zurnalar burada dışarıya yığacağız. İnsanlar dışarıya yığacağız ve Kırşehir'in boynunu bükmeyeceğiz, büktürmeyeceğiz. Ankara'ya karşı Sayın Başkanımız olsun, belediye başkanımız olsun, diğer yöneticilerimiz olsun Ankara'ya karşı her zaman gururla gidecekler. Diyecekler bakın biz geldik, bu sonucu aldık geldik. Sonuçta da şunu da istiyoruz. Siyasette böyle bir şeydir. Siyasette siz karşılığını her zaman alırsınız. Kırşehir'de alacak inşallah. Kırşehir'in temel çok fazla bir problemi yok. Ama çok güzel şeyler yapılabilir. 10 yıllık AK Parti iktidarında bunun örneklerini gördük. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde 2023 yılına kadar Kırşehir bizlerin dahi tanıyamayacağı güzel şehir olacak. Bu duygu ve düşüncelerle öncelikle başkanıma ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Saygılar sunuyorum. Bu kışta kıyamette geldiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir şey verelim inşallah. Görüntü verelim.
Evet.
Buradayım başkanım.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Başkanım şöyle bir şey rica edebilir miyim? Şöyle hep beraber.